Şimdi sizlere kanalımda, videomda elbisenin tarifini yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere evimizde eskiyen veya kullanmadığımız ön kısmı sağlam bir kazağınızdan çocuğunuza kıyafet nasıl dönüştürülür onu göstereceğim. Bakın şimdi bu kıyafeti kazağı şu şekilde yaka kısmını, alt kısımlarını kestim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi hepsini yukarıya kestim. Kazağımız ikili, içerisi şu an ön kısmı içeride ve kazağımızın ters kısmı. Şimdi kazağımızı şu şekilde dörde katlıyorum. Yani 2, 2, hem ön hem arkayı aynı anda keserek çocuğumuza buradan bir kıyafet yapacağız. Şimdi beden ölçüsü 60 olan bir çocuğumuzun, yani bunu aynı şekilde siz de kendinize ölçülerle bir kumaş üzerinde de bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bu bir beden ölçünüz. Yani kol altından göğüse doğru ölçtüğünüz beden ölçüsüyle bir omuzdan bir omuza ölçtüğünüz ölçü genel olarak aynıdır. Şimdi ben bunu şu şekilde gördüğünüz gibi dörde katlıyorum. Bakın neden? Çünkü 1, 2, 3, 4 tane şu anda görmüş olduğunuz ön kısımla arka kısmı beraber yapacağız ve gördüğünüz gibi şu önden ilk önce katlamış olduğum yerin ölçüsünü gösterir. Bunu daha önceki bir videolarımda da göstermiştim. Şimdi buradan bakın sayarak göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunu 8 de yapabiliriz. Çünkü çocuk omzu 9 da yapabiliriz. Ben şuradan 8'den işaretliyorum. Buraya kadar olanı şu an omuz ölçtüğümüz şu kısımda yakamız olacak. Şimdi şu kısımdan hemen ölçümüzün 4 santim yakanın ön yaka, bakın arkaya arka tarafta keseceğiz. Yakamızı şu şekilde çeviriyorum. Bakın çizdiğim yere doğru yakamızı çizdik. Şimdi burada bir kavisli omzumuzu çiziyoruz. Kavisli bir şekilde 8 santim ayırdığımız yeri birazcık payla, evet şu kısmı şöyle yapalım, payla şurası dikiş yerimiz olsun, şu üst kısmı pay yerimiz olsun. Bu yakayı da biraz daha şöyle hafif de açabilirim. Aynı şekilde şuradan da payımızla dikiş payı olarak kesebiliriz. Yani burası dikiş payımız olsun. Şu normal dikiş yerimiz. Şimdi ne yaptık? Omzumuzu çizdik, yakamızı çizdik. Buradan kolumuzun Kol boyunuzu bakın omuzdan kol alt boyunuzu şu şekilde, ben çocuk kolumuz çünkü bu 12 santim olarak, büyüklerde 20-24 santim, bunu unutmayın. Ön olduğu için hafif şöyle ön kısma doğru kıvırıp hemen kolumu çiziyorum. Bakın kolu çizdim. Şurada kıyafetimizi üstüne koyarak size bunu bu şekilde göstereyim bir de. Diyelim ki çocuğunuzun kıyafeti. Bunun biraz yakası açık. Şöyle düşünün. Yakası açık olduğu için bu ince askılı bir kıyafet. Şu şekilde koyduğunuzda bakın. Yani çocuğunuzun kıyafetini koyduğunuz zaman da aynı şekil çıkacak. Bu şekilde yaptığım zaman da aynı şekli bulacaksınız. Şimdi böyle koyduğumuzda elbisemizin ben hem kenardan şöyle göstereyim. Omuzdan bele doğru çocuğunuzun diyelim ki belinin ölçüsünü bir kemerle bir bağlayın. 26 olarak işaretliyorum. Bakın. Böyle koyduğunuzda omuzdan belini buldum. Şimdi kaldırıyorum. Çocuğumuzun beli de 60'tı. Ben 60'ı buluyorum tekrar. 4'e bölüyorum. Buradan bulduğum yerden beli işaretliyorum. Evet, gördüğünüz gibi zaten zayıf küçük çocuklarımız da bu şekilde oluşuyor. Şöyle bunu eğer ki bele doğru giriş yapmak isterseniz, biraz daha dar yapmak isterseniz şu şekilde de girebilirsiniz. Biraz bele doğru, ama ben tam bu şekilde yapacağım. Gördüğünüz gibi şimdi alt kısmı da şuradan yine payımı koyalım. Alt kısmı da yakayı çevirirken pervaz olarak kullanacağım. Kumaşım 4 katlı olduğu için makasım kesmez diye ilk önce üst kısmı keseyim. Evet, aynı şekilde bakın bunu da yakayı çevirirken kullanırız. Şöyle tekrar tek bir şekilde bakın payla kesiyorum. Payla kesiyorum. Payı hiçbir zaman unutmayın. Kolda da pay verin. Çocuk dahi olsa paysız kesinlikle kesmeyin. Evet, payımızla kestik. Şimdi alt kısmını da kesiyorum. Kazak olduğu için kalın. Bakın bir eskiyen evdeki kazağınızla çocuğunuza çok güzel bir kıyafet yapabilirsiniz. Şimdi iki taneyi alıyorum çünkü ön, öbürü arka olacak. Bakın şöyle katlıyorum. Ön kısmının yakasını payla kesiyorum.
Gördüğünüz gibi önü şöyle çizeyim sabunla, siyah olduğu için belki göstermeyebilir ekranda. Şöyle, evet, yakamızın şöyle kollarını, omuzlarımızı kestik. Şimdi arka kısmımızı, kollarımızda düzeltmemiz gereken yer var. Şimdi önü tekrar katlayıp hizamızı kaybetmeyelim. Bakın şöyle önü koyuyorum. <coughs> Önü yerleştirdim. Yakanın arka yakayı bakın daha az bir şekilde gördüğünüz gibi arka ense ile ön yaka arasında farkımız olacak mutlaka. Şu şekilde onu da kesiyorum. Şimdi kollarımda düzeltmem gereken biraz yerim var. Şöyle çaprazlığım var. Önlerde birazcık giriş yapılabiliyor bayanlarda ama bu çocuk olduğu için o kadar çok gerek yok. Evet, şurayı da düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi şu parçalarımızı alalım. Ön ve arkamızın kesim işlemi şu anda bitmiş bulunmakta. Yani bluzumuzun şu an gördüğünüz gibi şu şekilde koyayım. Ön ve arkasını yaptık. Şimdi bunlara kol ve alt kısmına kumaş ekleyerek, büzerek kıyafete çevireceğiz. Şimdi onları göstereceğim size. Şunları bir kenara alayım. Evet, şu omuzlarımızı kesmeyi unutmuşuz. Bunları da kesiyorum payla birlikte. Arka ve önü aynı şekilde. Şimdi bakın, ben daha önceden bir kol hazırlamıştım. Biraz büyük kol hazırladım. Şimdi normalde bu kolla bakın, şu kolu omuzdan koyduğumuzda şu kadar, şöyle gösteriyorum bakın. Veya bir fazlalık var bakın kolda. Yani sizin koyacağınız kolda buradan şuradan başlayarak şu şekilde, ben şöyle çizeyim daha iyi ayrıntılı. Şu kısım normal kolun yeri bu kısım ama ben bu kadar fazla yaptım. Neden? Şöyle tutayım. Şu fazlalığı bir de buradan görün. Kolun üstünde ister büzme, yani ister şu şekilde pileler. Bakın isterseniz şu şekilde pileler. Bunu siz pile de yapabilirsiniz. Ben büzeceğim karpuz kol olarak. İsterseniz bu şekilde pile. Ben şimdi bunun üzerine bu kolu büzerek yerleştireceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapıyoruz?
Omuzlarımızı dikeceğimiz yerlerden iğneliyoruz. Artık makinede göstermemize gerek yok. Eğer bu videomu izleyen arkadaşım kanalımda kol takma dikişleriyle adım adım ilk videolarımdan dikişe yeni başlayanlara her şeyi tek tek anlattım. Eğer dikişe yeni başlıyorsanız mutlaka kanalımdaki videolarımın ilk videolarımdan başlamanız tercihimdir. Şimdi makinede omuzlarımızı ve yan dikişlerimizi diktik. Şimdi evet, kolumuzu nasıl büzeceğimizi göstereceğim. Bakın şöyle yarıdan aynı bol teyer alır gibi, ister makinenizde büzgü ayağınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Ben teyerle yapıyorum. Tabii ki büzgü ayakları olanlar bunu büzerek bu şekilde yapabilirler. Şimdi bunu büzeceğiz ve kolumuza bu şekilde büzgülü olarak o fazlalık olan yerleri kolumuza yerleştireceğiz. Şimdi kolun bakın düz kısmı elimde. Kolun ters kısmı, bu kısım bakın ters, yani ana kalıbımız terste. Düz kısmı kolun içerisine sokuyorum. Kolun içerisine yerleştiriyorum. İlk önce kol altını, kol altlarını şu dikmiş olduğumuz yerlerle açarak ilk önce hemen kol altını, bakın kol altını yaklaştırayım ki siyah olduğu için belki göremeyebilirsiniz. Bakın kol altını şu şekilde ilk önce kol altını yerleştirdim. Şimdi bir tane şöyle yan kısımdan, bir tane yan kısımdan, ilk yandan, yani iğneleyelim ki üst kısmı büzgülü kısmı, bakın şöyle yerleştiriyorum. Bir de karşı tarafı kolumuzda karşı tarafı yerleştiriyorum. Hemen iğnelerimi alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kolun büzgülü kısmını, bakın kolun büzgülü kısmını oturtturuyorum. İyice ne kadar büyükse iplerimi ayarlıyorum. Bakın iplerimi ayarlıyorum. Daha çok büzgümü asılıyorum. İki yandan, bakın buralardan iki yandan da şu ipleri mutlaka elinizde tutun, şu kısımları. Bakın büzüyorum, asılıyorum. Kola kadar, kol ne kadar yerleştirilmesi gerekiyorsa o kadar o büzgüyü iyice büzüyorum.
Şimdi omuz kısmını mutlaka işaretleyin. Onu atladım. İlk önce bakın ben omuz kısmını biliyorum. Şuraya bakın yerleştiriyorum omuz kısmını. O büzdüğüm yerleri de bakın iyice dağıttım. Büzdüğüm yerleri. Bakın siz bunu dediğim gibi dikişe yeni başladığı olanlar, bunu her videomda söylüyorum. Mutlaka teyarleyerek yapın. Ben iğneleyerek yapıyorum ama siz mutlaka teyarleyerek yapın ilk etapta. Sonra tabii ki böyle bu şekilde iğneleyerek de dikiş yapabilirsiniz alıştıktan sonra. Şimdi burayı bakın iyice yerleştirdim. Şimdi karşı tarafın büzgülerini şöyle elimle de düzeltiyorum. Bakın bütün büzgüleri dağıtıyorum elimle. Hemen dağıttığım yerleri iğneliyorum. Şimdi tekrar aşağıya doğru her yaptığım büzgüyü dağıtarak iğnelemeye devam ediyorum. Gelin şimdi makineye oturmadan iğnelediğiniz kolu mutlaka bir bakmadan bakın şöyle çevirip acaba kolum oldu mu? Düzgün yerleşti mi? Bakın şöyle çeviriyorum ekrana doğru. Kolunu, büzükleri bakın bu bir hem karpuz kol gibi çocuğunuzda. Şöyle ekranımı biraz daha aydınlatayım. Evet bakın gördüğünüz gibi kolu bu şekilde. Şimdi şöyle yerleştireyim yere. Bakın. Şimdi iyice yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi kolumuzu bu şekilde yerleştiriyoruz. Şu an tek kolu yerleştirdim. Buraya kadar gösterdim. Şimdi altına bakın, altına iki parça belimden şöyle belimi koyayım. Bakın daha fazla, daha fazla. Yani belimiz şöyle katlayalım kumaşa. İki katlı kumaşıma şu şekilde beliniz, çocuğunuzun beli ne kadarsa, ben şimdi çocuğumuzun beli 60 bakıyorum. Beli 60, ne kadar fazlalık vermişim. Gelin bakalım büzgü yapmak için 24 santimde fazlalık vermişim. Ne yapacağız şimdi? Bunu bu kadarı böyle büzerek şimdi bu kazağımızın altına da o kadar güzel değişik bir şey olacak ki bu parçamızı bu sefer büzeceğiz ve bu kazağın alt kısmına yerleştireceğim.
Şimdi alta dikeceğim. Eteğimin iki yanlarını birleştirdim. Şimdi de büzgü yapacağım. Aynı şekilde dediğim gibi tekrar büzgü ayağınız varsa büzgü ayağınızla yapabilirsiniz. Yoksa da elinizle de bu şekilde hem ön parçanızı hem arka parçanızı, bakın ben şimdi büzeceğim. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde dağıtarak ön kısmını, ilk önce ön kısmını dağıttım. Sonra da arka kısmını bu şekilde büzeceğim. Şimdi bakın karşılıklı hem ön hem arkayı bakın ayrı ayrı iplerle yaptım. Şu şekilde büzdüm. Şimdi eteğimi bu parçamıza alt kısma yanlarını yerleştirerek büzgüleri de iğneleyip dikeceğim. Eteğimizin yan kısımlarını şöyle göstererek bakın elimle kaldırıyorum. Birazcık siyah kumaşım olduğu için burası yanları, bakın şöyle yanları. Yanları iğneliyorum. İlk önce mutlaka her işte dikiş yerleri nerelerse o kısımları. Şimdi karşı tarafın yanını iğneliyorum. İğneledikten sonra büzgüleri dağıtarak şimdi hem ön arkaya bakın hem öne hem arkaya bu büzgülerimizi iplerinden asılacağım. Şu şekilde büzgülerinden asılarak iki yandan da asılacağım. Bakın bunu kazağın alt kısmına bu şekilde iğneleyeceğim. Şimdi eteğimizin bakın şu şekilde büzgüleriyle ayarladım. Şimdi makineden iğnelediğimiz yerlerden dikiyorum. Evet, eteğimizin alt kısmını da büzdük ve makinede diktik. Şimdi bakın arkadaşlar, yakamızı da şöyle kalan parçalarımızla kazağımızın istediğiniz gibi çevirebilirsiniz veya yine elinizde bu şekilde kumaşlarınız kalmışsa, ben evdeki kalan kumaşlarımı değerlendirdim. Ortadakini bir kazaktan, yandakini de kalan parçalardan bu şekilde değerlendirerek çocuğunuza siz de bu şekilde büzgülü kolları güzel bir elbise yapabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi YouTube kanalıma abone olup Instagram ve Facebook adreslerimden de beni takip ederek istediğiniz soruları özelden sorarak cevaplayabilirim. Beni takip etmeyi bırakmayın. Nur'un Dikiş Evi.